Mutluluk dışarıdan gelen bir ödül değil, kendi değerlerimizle uyumlu bir yaşam sürmektir. İnsanlar genellikle daha fazla para, daha fazla başarı, daha fazla onay peşinde koşuyor.
What'd you see, Woods?
Manson diyor ki bunlar geçici tatmin sağlar ama gerçek anlamda yaşam doyumu getirmez.
Way.
Önemli olan hangi değerler sizin için gerçekten önemli?
Chinese? Can't hear.
Mümkünse bunları belirleyin ve enerjinizi onlara odaklayın. Manson hayatın anlamını bulmak için sınırlar koymanın önemine vurgu yapıyor. Her şeyi kontrol edemezsiniz.
No one likes the Russians.
Her şeyi zor, her şeyi sevmek zorunda değilsiniz. Sorumluluk almak hayatınızı yönlendirmenin temelidir. Gerçek özgürlük hangi mücadeleleri üstleneceğinizi seçmekle başlar. Yani hayatınızda sadece önemli olan konulara evet deyin, geri kalanları bırakın.
I will take you to the
Manson radikal görüşü, acı hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Mutluluk acı yokluğu değil, acıyla doğru şekilde başa çıkabilmektir. Hayat anlamlı hale gelmesi için bazen zor seçimler yapmak, sınırlarımızı test etmek ve konfor alanımızdan çıkmak gerekir. Manson diyor ki, hayatın anlamı acıdan kaçmak değil, hangi acıya katlanacağımızı seçmektir.
We're on our way from the Mujahideen camp.
Kitabın adı gibi ince işler önemlidir. Küçük ama değerli seçimler yapın. Gerçekten önemsediğiniz ilişkilere zaman ayırmak, duygusal dürüstlükle konuşmak, kendinize karşı şeffaf olmak, Manson'un düşüncesinin basit ama güçlü, hayatın anlamı büyük başarılarla değil, küçük ama derin seçimlerle şekillenirdir.
We must hurry. We believe the Soviets are about to launch an attack on the
Mark Manson bize gösteriyor ki hayatın anlamı dışarıdan gelen onayda değil, kendi değerlerimizle uyumlu yaşamda saklıdır. Önemli olan her şeyi kontrol etmeye çalışmak değil, neyin önemli olduğunu bilmek ve ona odaklanmaktır. Hayat kısa, ince işlere odaklanın, gereksiz kaygıları bırakın ve acıyla barışın. Unutmayın, hayatın anlamı büyük başarılar değil, küçük, derin ve anlamlı seçimlerde gizlidir.
This way.